2022 Pekin Kış Olimpiyatlarına çok kısa bir süre kaldı. Olimpiyatın en güzel branşlarından olan artistik buz pateninin en önemli yarışmacılarını size tanıtacağım. Bireysel kadınlar kategorisiyle başlayalım. Kamila Valieva. Yetişkinler kategorisine geçtiği ilk yıl Avrupa şampiyonu olan Kamila, Küçükler Dünya Şampiyonu ve Küçükler Grand Prix finalleri şampiyonu. Bu sezon yetişkinler kategorisinde yarıştığı Grand Prix elemelerinde altın madalya kazandı. 2022 Avrupa Şampiyonası'nda kısa programda aldığı 90.45 puanla kendi rekorunu geçerek yeniden kısa program rekoru kırdı. Grand Prix Restelekom Cup'ta aldığı 185.29 puanla da serbest program rekorunu kırdı. 2022 Pekin Kış Olimpiyatı'nda altın madalya alabilecek en önemli isim. Anna Shcherbakova, 2021 Dünya Şampiyonu. 2022 Avrupa Şampiyonası'nda gümüş madalya aldı. Yarışması en az Dünya Şampiyonası kadar zor Rusya ulusallarında 3 kez şampiyon oldu. 2020 Avrupa Şampiyonası'nda gümüş madalya ve 2020 Grand Prix finalinde gümüş madalya aldı. Güncel Uluslararası Paten Birliği sıralamasında birinci sıradadır. Kamila'dan sonra altın madalyaya en yakın isim. Alexandratrusova, dörtlülerin kraliçesi. Trusova, resmi yarışmada dörtlü Lutz, dörtlü Flip, dörtlü Toe atlayışlarını yapan ilk kadın sporcudur. Dörtlü Salchow atlayışını da yapan ikinci kadın yarışmacıdır. 2021 Dünya Şampiyonası'nda bronz madalya kazandı. 2020 ve 2022 Avrupa Şampiyonası'nda bronz madalya aldı. 2020 Grand Prix finallerinde bronz madalya aldı. Bu bronzlardan sonra sanırım olimpiyatlarda da bronz madalya kazanırsa şaşırmayacağız. Kaorisakamoto, 2018 4 kıta şampiyonu, 2018 Pyeongchang Kış Olimpiyatlarında 6. oldu. 2021 Dünya Şampiyonası'nda 6. oldu. Bu sezon Ruslar dışında Grand Prix finallerine kalan tek kadın yarışmacı. Bu da onu olimpiyatın önemli isimlerinden biri haline getirdi. Loena Hendrickx, 2021 Dünya Şampiyonası'nda 5. 2022 Avrupa Şampiyonası'nda 4. oldu. Grand Prix İtalya'da 3. oldu ve Grand Prix'de madalya alan ilk Belçikalı kadın sporcu oldu. Bu sezon kısa programlarda aldığı puanla eğer olimpiyatlarda onu kısa programda ilk üçte görürsek şaşırmayacağız. Youngyou, 2024 kıta şampiyonasının gümüş madalyasının sahibi. 3 kez de Grand Prix elemelerinde bronz madalya aldı. 5 kez Güney Kore Ulusal Şampiyonu. Youngyou, olimpiyat sıralamasında üst sıralarda göreceğimiz isimlerden biri. 2022 Pekin Kış Olimpiyatlarında artistik buz pateni kadınlar bireysel kategorisinin en önemli isimlerini size tanıttık. Olimpiyat boyunca da tüm gelişmeleri hem sosyal medya hesabımdan hem de YouTube hesabımdan paylaşacağım. Şimdiden tüm yarışmacılara başarılar dilerim.